Doors oynuyorum ama arkadaşlar adam çıktığı için tek başıma oynayacağım galiba. Bilmiyorum. Ne oldu be? Teleport hatası çıktı arkadaşlar. Bunu bir düzelttim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu düzeltemedim. Onu girmek geldi aklıma, onu yaptım. Arkadaşlar başka bir şey gelmedi aklıma. Şimdi kaç kişilik girdik acaba? 4 kişilik girmiştik. En son 4 kişi girmişti. 4 kişi mi gireceğiz şimdi? Şimdi. Bakalım. 2 kişi. Bu adam arkadaşlar pro bence bak. Bu adam arkadaşlar çok vuruyor bence. Şimdi müziği kapatacağım çünkü sesi falan gelir. Gerçi bu oyunda ses açık olması lazım. Ölüm yoksa. Şimdi bu telifli müzik diyoruz. Umarım. Baktım. Tamam, bu bitsin. Yoksa ses açık olması gerekiyor arkadaşlar. Kur'an'ı sağır olacak da. Şimdi yani. Kur'an'ı sağır olacak ama benim aslında Kur'an'ım sağır olacak. Bu sesten dolayı. Bu adam noob mu ya? Bu adam bence noob. Saçmalıyor bu. Arkadaşlar bence bu noob. Noob'a benziyor. Ama da güzel. Ama güzel. Güzel karakteri. Karakterini sevdim. Ben de bunun karakterini yapabilirim artık. Yapacağım bunun bir karakterini. Alın. Yapabilirim yani. Arada bir kullanabilirim. Kendi komple karakterim vardır. Bastım ben. Benim karakterim de neden bak oluyor ya? Bak oluyor. Bak olup duruyor. Güzel de karakterim var benim. Ben o karakterime laf atınca zaten evine benim karakterim geliyor biliyorsunuz. O saçma benim bu adam aşağıydı ya. Bu adam noob'a benziyor. Aa, tek at diyor. Ben tek atamayacaktım. Adam yollara tek atıyor. Aferin adam. Ben aslında pis. Şimdi pisleyen yaratık şeyi falan gelir. Şimdi onu öldürmemişsin falan. Gel. Ulan ışık titremişti. Adam aferin ha. Işık titremesini anlamamıştım. Gel bakayım. Şunu olmasını ölmüştüm. Tek başıma düştüm ölmüştüm. Hadi gel. Bence arkadaşlar bu bizden daha pro gibi. Baksanıza ben anlamadım arkadaşlar. Sen ara hadi. Yürürse zaten toplanım bunu. Ama kasma bölümünde de ölebilir. Gel. Sen önden git.
Ne sesi geliyor ya? Bak oyun bak. Dur. Beni korkutmaya çalışma. Bugün kendimde değilim zaten. Biraz tuhafım. Gel. Gelsene. Geldi sonunda ya. Adam beni 2 saat bekletecek kapının önünde galiba. Işık yanıp sönmedi değil mi? Söndü mü adam? Sen dikkat ediyorsundur. Bir kez vurdu. Sıkıntı yok tamam. Sıkıntı yok. Ama kapını... Ne yapayım şimdi ya? Arkadaşlar ben de noob çıktım ya. Görmedim ki ben kapıyı. Ne yapayım şimdi? Öleceğim, öleceğim. Öldüm ya. Birkaç tane daha vurursa öleceğim. Bak adam bandaj vurursa bana söyle. Sarayım. Sarayım. Çıkıyorum şimdi. Sen bunu al. Keşke vermeseydim. Keşke vermeseydim dedim ve öleceğim. Yedi. Arkadaşlar adam çok komik ya. Ya. Ben o yüzüyoruz ya çok sinir oluyorum ya. Bu oyunda ne kadar Arkadaşlar ya. Bu adam benziyor. Bende arkadaşlar 50. bölüme kadar sıkıntı yok. 50. bölümde de işte biraz sıkıntı oluyor. Dur sakın hızlı gitme. Yeni yaratıktan da korkuyorum. Siz korkmayın arkadaşlar. Senin vardı kapmasın. Ya sen önden git. Pisledi pisledi. Gir. Galiba pislemişti ya. Pis diye bir ses geldi. Adama pisledi galiba. Karanlık değildi gerçi. Sen önden git. Sen önden git. Sen önden git. Bunun interneti kötü galiba. Ben bundan yavaş gitsin, bundan daha hızlı giderim. Suya dikkat ettin değil mi?
Ya atladım ya. Göz gelsin ya. Allah Allah. Çünkü göz gelmiyor. Bu adamı kızık yapacağım. Koymayacağım. Tamam hadi koydum. Hadi koydum onu. Azdım adamı. Burası değil. Emin misin? Çünkü arkadaşlar şu an geriliyorum. Ah. Oy gözler çıktı. Ne yapacağız? 36 37. Asayım mı? Hadi sen şimdi ne korktun için? Adam korkuyor belli orada bakın. Çekmecelere bakıyor. Ne yapacağım ulan dedi. Arkadaşlar. Korktuğumdan geldi arkadaşlar. Öyle değil mi? Biz yapayım diye arkadaşlar şimdi çok heyecanlıyım. Bir korkuyorum ha. Bir korkuyorum. Ama olabilir. Burada bir şey vardı. Oy. Aferin ulan sana. Arkadaşlar ben böyle 100. kapıya geliyorum. Bu adam arkadaşlar 100. kapıya geldim diye bu ne mi nefis video olur ya. Oyunu bitirdim diye. Videoyu artık yıldıza çıkacağım galiba. Neyse de şimdi noob avası yapmıyorum neyse. Ala noob'um. Arkadaşlar adam hangisiyle alsam diye düşünüyor ya ilk başta. Bu adamla arkadaşlar siz bu 8 dakika mı? Speedrun. Evet speedrun. Tam bir speedrun artık. Ne yapacağız? Ben korkuyorum. Geriliyorum aslında. Asma sesi geldi. Korktuğum yere geldim işte. En korktuğum yerlerden biri. Açma o kapıyı, açma ya. Nedir açsın kapıyı? Neyse şurada bir kitap var. Nerede başka kitap var? Başka nerede kitap var? Geldim bir şey yazsam mı? Şimdi. Adam ya sen öleceksin böyle. Arkadaşlar çok bizim gibi böyle laf atarken de arkadaşlar lafımızın Ben onu arayacağım. Arkadaşlar birazdan gelir. Bu adamla ben kazanırım. Harbiden kazanırım. Bu adam 100 kitap bir burada bile. Umarım ölmez. Ölme. Ölme ölme ölme. Maria. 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 Buradan mı gidiyorum arkadaşlar? Şöyle dolarım. Şöyle dolarım. Şöyle dolarım. Arkadaşlar. Senin o şuradan Adam ölmezsin var ya. Öldün mü? Öldün mü? Öldün mü? Sakın öldüm demeyin. Sakın öldüm yazma. Geçemem. Geçemem. Evet. Yıldız eksik. Başka gene eksik. Su. Su neyse artık su. Bu neyse bilmiyorum. Su var. Kale var. Evet. Ya bu bizde var. Bir de bu var. Arkadaşlar adam bence pro ya. Ama pro bence. Benim gibi korkak değil. Ben korkarım. Ben arkadaşlar korkak olmuyorsam oyunu geçerim mesela. Arkadaşlar neler eksik? Adam arkadaşlar tüm adam. Ay arkadaşlar. Ne kötü kitap varsa adam bulmuş ya. Tüm sakın sakın gelme. Sakın. Ben o sesi yapmadım. Ben o sesi yapmadım. Tam yanındayım şimdi. Öldüm işte yine. Videodayım diye bana kesinlikle şaka olduğunu biliyor. Öldüm ama. Evet. Evet.
Çıktın mı üst kata? Bak kızım. Niye benim burada orada? Adam eşek. Bu adam arkadaşlar burada tutacak bunu kesin. Haydi ikinci kata çık. İkinci kata çıktım. Sonunda. Arkadaşlar şimdi ikinci kata çıkacağım. Hızlanmış bu. Adam korkmuyor harbiden. Adam bir kitap daha burada. Aferin ha. Yıldız 6 60 660 60 66 666 20 kim? O parça yok bizde var galiba. Var. 60 606 606 100. Bir tane eksik. Bir tane eksik. Hesaplamayı yaptım arkadaşlar. Uy, bu ne kadar hızlı. Çok hızlı. Arkadaşlar çok hızlanmış. Üst kata ben çıkamam, korkuyorum. Senin işi benim vitaminimi içip çıkacağım da şimdi. Yok çok hızlı ya. Yok yetişmem. Bir kez daha inmesini bekleyeceğim ve ikinci kata çıkacağım. Adam bir tane kaldı. Adamın bak vitamini var.
Arkadaşlar geçeceğiz hadi. Yes be, yes be. Tüm şifreyi bulduk. Kasmış. Artı 100, artı 100, artı 600 artı 30, 34. Tamam, iyisin. İyi. Adam şimdi sürer. Evet, 50. kapıyı geçeceğiz. Tüm kitapları bulduk. Hadi. Yaparsın be. Arkadaşlar 600 artı 600 artı 34. 600 artı 34. Hadi. Yapamaz. Arkadaşlar ben yapacağım. Geliyor. Çok çok korkuyorum. Çok korkuyorum ya. Sakın yerimizi belli etme. Ver onu şunu. 600 600 artı 30. Geçiyoruz. 50. kapıyı geçtim ulan. Geçtim. Geçtim. 50. kapıyı geçtim. Yasasın, yasasın, yasasın. Anahtar mı benim? As gitsin. As gitsin. Arkadaşlar 50. bölümü geçeriz böyle. Geçtik. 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 Çok sevindim ha. Yine mi tamam? Gel gel. As.
Gel buradan. Arkadaşlar Roblox'un da yok. Yani yaratık falan gelirse çok sinir olacağım arkadaşlar. Şimdi. Bak sakmak ya. Sakmak yok mu? Sakmak. Kapı orada gel. Çabuk. Ne? Ya. Ya yapma oyun ya. Yapma adam ya. Ben sensin ne yapayım ya? 50. bölümü sen de geçtin. Bir de oyunu bitirmiyormuşum ya. Bir de oyunu bitirsin ne güzel olur. Daha burada rutumuzu yapacağız biz. Adamın şimdi işine gelmiyor, benim işime gelmiyor. İkimizin de işimize gelmiyor. Ya ne yapayım? Burası değil. Çok uzaktan geldi galiba. Bak sakın öleyim deme. İkinci kasma bölümünü göstereceğim. Göstereceğim ulan orayı. Her yerde çakmak kullanırız. Nereye bunu? Bunu nereye bilmiyorum. Bura mı? Acaba? Bura hazır.
Ne oldu orada? Ya ölmeyin sakın. Belki pişirin artık beni öldürecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Geçtim ruhum. Bir tane. Arkadaşlar. Bir tane daha geçtim. Videosunu çektim hem de. Bunu silmem. Silmem. İkinci kasma bölümünü göstereyim mi? Bak ben. Kısık şey var mı? Yokmuş. Arkadaşlar bayağı bir ilerledik. Ama neredesin? Hayır. Arkadaşlar öldüm ya. Olamaz ya. Arkadaşlar öldük. Yani öldük mü? Öldük arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.